Arkadaşlar, Fırtına ailesinden ben Haluk ve bugün Bandicam nasıl kullanılır onu göstereceğim. İlk şuradan başlayalım genelde. Arkadaşlar videoyu kayıt yaptınız mesela, hani videoyu çektiniz. Buradan hani kendinizi gör neydi oğlum, kekelemeye başladım, lanet olsun. Kendinizi video eklemek için buna basacaksınız. Ve buradan bir dakika dur. Bir dakika, bir dakika. Heh. Ya buradan ayarlıyorsunuz işte. Böyle aydınlık falan. Tamam diyoruz. Ama ben eklemeyeceğim. Videoyu logo ekleyin. Mesela ben sağ map'le PNG yapıyorum. Bir dakika. Zaten videolardan görüyorsunuz. Ama sadece sağ map'lem var yani. Sağ map'le. Neyse, efektler. Mesela ben bir dakika. Şunu. Ben şu an bir yere dokunuyorum. Siz hani kırmızı yok, pembe mi? Sağ tıklama rengi, sol tıklama rengi. Mesela farenizin sol tıkına bastığınızda videoda kırmızı gösterir mesela. Aha. Sağ tıklarsanız sağ gözükür yani. Mavi gözükür. Bu neymiş? Gençler, videonuzu dikdörtgen çekmek için buna basıyoruz. Tike basıyoruz. Ben tıkladığım için. Bu yüzden böyle gözüküyor. Burada işimiz bitti. Video format ayarları. Buradan bit hızını, kanalları, frekansı falan ayarlıyorsunuz. FPS ben 30 FPS'te kullanıyorum. Kalite 80'de. Tamam. Dil Türkçe tabii ki. Türkçe yapıyoruz bunu. Bunu ben de bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Heh. Gençler, genelde Bandicam'ı daima pencerede tut demek yani. Buna bastığınız anda yani hiç kapanmıyor bu. Bilgisayar kapanana kadar Bandicam kapanmıyor. Sistem tepesinde başlatın nasıl olduğunu bilmiyorum. Çekilen video görüntü FPS'i, ha, aynen. Daha demin demiştim ya FPS falan.
Onu diyor gençler. Bandicam'ı ben de başlangıçta başlatıyorum. Tamam diyorum işte. Buradan Bandicam'ı hani süresi mesela parayla aldıysanız istediğiniz kadar yapabiliyorsunuz. Otokayıt yok da hani hiç süresiz olmasını istiyorsanız bunu yapıyorsunuz. Kayıt süresi yaparsanız böyle oluyor. Bence böyle yapın. Çünkü burada gösterir size saniyeyi falan. Mesela böyle bak gençler. Üç elde. İşte. Kayıtı yaptınız. Ben Bandicam'dan çık diyorum. Hani otomatik kaydı yaptıktan sonra Bandicam'dan çık diyorum. Tamam diyorum. Mesela video çekince direkt kapatacak bu şey. Bandicam'ı kapatacak. Ayarlar. Buraya gelmiştik zaten. Dur. Bakalım şuna. Şimdi ben 480p kullanıyorum şu anda. Ama ben size 720p derim. Genişliğini buradan yapabiliyorsunuz. Varsayılan yapın bence bak. Burada boyut için varsayılan yapın bence gençler. Görüntü. Ekranı hani bir çok güzel bir şey oldu mesela, hani fotoğrafını çekmek istiyorsanız F11'e tıkladığınız anda o görüntüyü alır ve buraya kaydeder. Çıktı klasörüne kaydeder. Bu video format ayarlarında hani kötü yapmak istiyorsanız böyle, iyi yapmak istiyorsanız böyle. Ya ben size normal öneriyorum. Çıktı işte, çıktı klasörü. Videolar nereye gidiyor gençler? Ya şuraya çıkıyor. Çıktıya çıkıyor ya da çıktı klasörüne çıkıyor gençler. Ben şu an video çekiyorum. Buraya gelecek, böyle gelecek. İşte. Görüntü yakala işte otomatik oluyor. Buradan da videoyu kapatıyoruz. Neyse gençler, bu videoyu da burada bitirelim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı demiş miydim? Neyse gençler, görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.